Evet, kayıt başladı sanırsam. Evet, başladı. Şimdi bir bağırma ya, bir bağırma. Sen bağırdığın için ben konuşamıyorum. Sus la. Allah Allah, şöyle kalsın ha. Hemen başlayalım. Ben bu arada unuttum ya lan, reisi özledim ya. Maşa'ya bir büyük bir güncelleme geldi. Baya baya büyük bir güncelleme geldi sanırsam. Bakalım. Vallahi merak ettim. Şu rahatsız etme modunu alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi hızlıca şunu keselim. Vere'de gitmeyi düşünmüyorum. Ya düşünüyorum. Belki bakarız ya. Yok ya, gerek yok ya. Direkt şeyden döneceğim. Şimdi şunu bırak. Canımızı alak. Hızlı hızlı bırak. Kesek. Bir maşa orman yapayım dedim. Aslında farklı bir çarla video çekmeyi düşünüyordum ama maşa denk geldi. Baktım bir de güncellenmiş. Aradım baktım taradım baktım oldu. Onlar V'de alıyor büyük ihtimalle. Şunu vuralım. Bu karakteri bak oynamayalı, bak ciddi söylüyorum size. Bayağı bir yıl olmuştur yani. Bu oyunu ben bu kahramanın ilk çıktığında bir 3 kere mi ne kullandım, daha hiç kullanmadım. Harbi söylüyorum. Ha, kaos modları falan geçersiz yani, öyle düşün. Birebir takas olmuş orada ya. Bir 4 yapayım kendimi. Burada kimse almamış. Ben aldım o zaman. Pençeyi bırakak. Pençe dursun. Lazım olur. Tamam, güzel. Ben şöyle bir cam barı vurayım. 3, 3. Bu eskiden 4'tü gibi geldi ama. Kanka bırak, o benim hakkım ya. Almam, rahatsız mısın? Bırak, pençe attım la. Abi nefret ediyorum ben bir işe uğraştığım zaman. Ejder abi, ejder abi, ejder abi, ejder abi, ejder abi. Ya <laughs> çıldıracağım ya. Ejder'in çekmesi var ya. Sinir oluyorum sizin Yong'un şu çekmesine ya. Çok işe yarıyor ya. Kestim onu. Yok artık ya. Körü körüne gitti lan. Şaka gibi. Şunu basalım. Yavaşlatma atalım. Başlayalım tekrardan kesme. Bizimkiler ne diyor bana? Bana küfür etmişler mi? Etmemişler.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Şunu alayım. Kaplumbağa da gitti yani. Bu vurma olayı ne kadar düşürmüş merak ettim. Vurduk çünkü maşa can barı azalıyor ya. Bu 5'te mi açılıyordu lan? Değil mi? Evet evet. Geldim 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 geldim. Aa, bu yeniliyor lan. Oha. Bu var mıydı? Ben bayağıdır oynamıyorum ama bu var mıydı beyler?
Oğlum bir daha yenilendi lan. Oha lan oğlum ben şu an bayağı şoktayım ha. Şaka mı? Harbiden şoktayım bak. Şunu ben alacağım kanki. Oha lan bu ne? Ciddi olamazsın. Oha ne vuruyor oğlum. <laughs> Çok iyi. Oğlum bir söyleyeyim mi? Şaka maka harbi çok pis vuruyor ya. Alfa da oradan yarıyor tabi. Babam oyunu yarıyor oradan tabi. O pil tasarrufunu açak ya. <sighs> AF takımımızdan bir uzun süre AFK kalması dolayı erken bir teslimat yapabilir. Aa, kim AFK lan? Kim AFK onu anlamadım ben. Go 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 zınk. Bunu burada kullanabiliyor muyuz? Hayır, kullanamıyoruz. Demek ki bu yenileniyor ha. Bayağı Karina gibi bir şey yapmışlar. Vallahi.
Takım arkadaşın katledildi.
Karina'ya dönmüş bu yani. Bekle geleceğim, şu mavi alayım. Bir tür mavi almadım ben. Bir kere almam lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Ben ölmeyeyim ya abi, ölmeyeyim ya. Ya Alfa öleceğini bile bile niye geliyorsun ki? Herifi öldürün. Evet, vur ona. Kestiniz oğlum. Yok mu ultin, yokmuş. Ben şuradaki minyon temizleyeyim bari. Go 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 go. Go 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 go. Oğlum ben bu özelliği çok sevdim lan. Ya bizimki burada baya baya bildiğin adama otoban yaptırmış yani. Oynamasaydın kardeşim hiç. Hızlı hızlı açarız diye düşünüyorum aynen. Ben amacım hep koridor ittirmek. Bir de şu ormanlara döndük mü?
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Go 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 go.
W çok hızlı bitiyor. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama. Zorladığım kadar zorladım zaten. Geliyorum kanka oraya. Geliyorum, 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 geliyorum. Bekle, bekle. Oo, oynamak zor ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Zor, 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 zor. Oynamak zor. Pozisyon kollayacağım.
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ya ölme tamam birader, ölme. Şunu yenile.
Kana doymuyor. Bir düşmanı katletti.
Güzel.
Kadar. 2'de 2. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın
Vallahi çalamadım. Öldürdü ya.
2'de 2 attı.
Oo, güzel ama beğendim. <clears throat> W'su aşırı derecede güzel. Çok zevkli yani. Oğlum o değil de Atlantis çıkmam lazımdı benim ya. Ben direkt neyse umutsuzluğu bitirek bari. Yapacak bir şey yok. Bir saniye, direkt Atlantis'i bitiririz ya. Bitiririz, bitiririz. Hadi Atlantis de çok büyük şey olduğu için. Çıksana kanka oradan.
Toplan.
Oğlum çık oradan, çık.
Geri çekil.
Ya çık oradan. Salo mavi. Mavi çok önemli kanka bana.
Kuleniz yıkıldı.
Görmüyor musun? Direkt yani şey bitiyor anasını satayım. Köyüm bitiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi baksana ya. Maşanın da can olayı çok kötü. Yani yapamıyorsun ki. Vurdukça zaten canın gidiyor. Ayrıca bir daha vurdular canın gidiyor yani. Ekstra bir ölüyor açıkçası. Ama Char çok zevkli bu arada. Oynaması aşırı zevkli. Ben şu an keyif alıyorum. Ya birebir de şu an beni zehirleyecek. Ha, kesemez. Net kesemez yani. Birebir de beni şu an kimse kesemez ya. Her türlü öttürürüm.
Lord'a saldır.
Lord'da mılar? Go go go. Go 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 go.
Düşman takımın Lord'u katletti. Bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
Kaç kaç.
Saldırı altında. Saldır!
Kanka ona saldırsana kanka. Onu darla lan, onu darla ki ben de vurayım ya. Darlamıyor ki. Gitmiştir o şimdi. Beyze koştu.
Bir düşmanı katlettin. İyi oyundu.
Güzel kaçtık.
Geri çekil.
Şimdi kanka ben bir mavimi tekrardan alayım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Tamam güzel. 3 bar yapmam lazım. Ben ama 3 barda oynamak. 2 barda çabuk çünkü gidiyor. Zaten saldır saldır saldır.
Düşman katledildi.
Ya bıktım şunun ultisinden ya.
2'de 2.
Ama dokundu mu Hanabi ölüyor yani. Çıkamaz oradan. Adam minyon çekti.
Katledildi.
8-6-7 gidiyorum. MVP olamam büyük ihtimalle bu maç. Çünkü Adana ara fark 6-1-5 gidiyor ya. Arkadan vurduğu için ölmüyor içer. Zaten pasifi aktif. Öyle bir şansı da var biraderin. Aslında 7 denizin kılıcına pek ihtiyacımız yok gibi düşünüyorum. Bence onun yerine aynen bir gardiyan miğferi yaparız ya. Yaparız yaparız. Bir gardiyan miğferi yaparız. Umutsuzluk bitsin. Korkunç silah direkt vurmayacağım. Çünkü Belerick'e vursam bir fayda etmez zaten yani. Hadi her türlü vuruyor. Daha Lixian'ın çıktığına bakayım hani. Korkunç silah çıkmış bir tane zaten. Şunu basayım. Şimdi şuradan gelse Hanabi. Ona bir vurmam lazım da. Gelmiştir ya. Aynen. Şuradan geçti galiba.
Geri çekil.
Pozisyon arıyorum. Ve çabuk giremem yani. Hemen böyle sazan gibi atlayamam. Hemen ölürüm açıkçası. Ha, boşluğumu yakaladığım halde çok fena eritirim. Bari gideyim maviyi alayım.
Saldır!
Mavi çok lazım oluyor bu karakter için. Abi geri çekilin ya.
Takım arkadaşın
Satıyorlar belli satacak.
Seri katil.
Go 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 go. Ben bunu eritirim burada zaten. Of ne vuruyor biliyor musun şu an?
Güzel. Pençe bile atmadım.
Takımın lordu
Bir tur daha can basak. Şu an güzel. Harita kontrolü bizde. Harita kontrolü hangi takımda olursa olsun. Yani o maç o kadar rahat döner ki. Anlamazsınız yani. Harita ele geçirmek o yüzden çok önemli. Şu adamları bizim bir nevi kısıtlıyorsun artık. Lord gelmeden gitmek istemiyorum ama.
Kuleniz saldırı altında.
Şunu alayım.
Geri çekil. Saldır.
Kanka pozisyon yaratacak, oluşturacak tankımız yok. Yaratmak Allah'ım olsun. Tövbe tövbe de. Of çok güzel, çok güzel. Abi çok güzel de ben gidiyorum arada.
Harika oyun. Geri çekil.
Oğlum bu can düşmesini kapatmış mılar? Ben şimdi tam okumadığım için Hero'yu bilmiyorum.
Takımın bir kule
Allah Allah. Şu canı bir basmam lazım benim.
Takımın bir kule yıktı.
Ya çıkma şunu bir dur ya, biz unutuyoruz bak ha. Nerede o? Guardian miğferi patlatak. Ya bu bana çok lazım. Kusura bakma yani vallahi.
Geri çekil.
Ohoho, bu hasar ne? Oğlum sen ciddi misin? Bu hasar ne? Tek yiyor. Bu hasar ne?
Düşman katledildi. Saldır!
Elif ne çıkmış? Bacım. Buz değnek çıkmış ha.
Durdurulamıyor.
Güzel. Abi Lixi her türlü koyuyor artık, farkındayız zaten.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel, bitti galiba zaten.
Rakip katledildi.
Aynen bitti baba. Çok güzel maçtı. Ne Maşa'yı güncellemiş haliyle kullanmak aşırı zevkliydi bu arada. Yani her türlü öneriyorum. Bakın ne kadar izlenir video bilmiyorum. Kitlem o kadar büyük değil. Bunu zaten biliyorum. Ama şunu söyleyeyim. Ne kadar bu video duyurulursa, ne kadar çok görülürse bence net kullanın, deneyin abi. Bak sakın bunu sadece Maşa için demiyorum. Zaten gördüğünüz gibi MVP alamadık. Yani olsun, yine iyi oynadık. Allah razı olsun kanki. Ya demek istediğim şey şu ki kanka. Hani sadece Maşa olarak demiyorum. Farklı hero'lar deneyin. Bu çok işinize yarayacak. Oyunda oynadığınız zaman farklı hero'lar hep denediğiniz zaman bunu ekstra olarak bakın sıralı gelip deneyin demiyorum. Klasikte biraz kendinize ya da öğreticide biraz kendinize şey yapın. Alıştırın. Yani ellerinizi biraz alıştırın. Ne bileyim hero'yu okuyun biraz. Ne yapar ne eder. Ondan sonrası zaten kolay gelecektir. Yani bakın sadece OTP gitmeyin. Çoğu kahramanı öğrenmeye yön verin. Bu çok çabuk size oyun kazandıracaktır zaten. Bunu ilerleyen zamanlarda anlayacaksınızdır. Neyse daha çok uzatmayayım. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun beyler. Bu arada kanala abone olmayı da like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.